Mesnevi Katre 29. Hem kanunlar ve nevamis denilen şeyler ancak ilim ile irade ve emrin enva olan tecellilerinin isimleridir. Evet, kanun emirdendir, namus iradedendir. Nur külliyatında ruhtan söz edilirken kanunu emri denilir ve bunun diğer kanunlardan farkının harici vücut giymesi olduğu nazara verilir. Şu varlık alemi için bir takım ikili tasnifler yapılmıştır. Dünya ve ahiret, mülk ve melekût, gayb ve şehadet alemleri gibi. Bunlardan birisi de alemi halk ve alemi emirdir. Emir alemi halk aleminin tabiri caizse idare merkezlerini içine alır. Beden ruhtan idare edildiği gibi kainattaki bütün eşyanın sevk ve idaresinde esas olan bir kanunlar manzumesi vardır. Bütün bunlar emir aleminden haber verirler. Kanun emirdendir cümlesi bunu ders verir. Tabiatta hüküm süren bütün kanunlar hep emir alemindendir. Tabiattan söz edilirken şeriat-ı fıtriye, şeriat-ı ilahiye gibi tabirler kullanılır. Keza kavanin dedikleri şey her biri şu şeriatın birer meselesidir. Nevamis ise onun meseleleridir ibaresi vardır. Bu cümlelerde kavanin ile nevamis, namuslar aynı manada kullanılmıştır. Şu var ki namus kelimesinin gizlilik ve sır manası da taşıdığı dikkate alındığında arada ince bir fark olduğu bir derece hissedilir. Nitekim kanun emirdendir, namus iradedendir cümlesinde bu farkı işaret edilmiştir. Kanun daha umumi, namus ise hususidir. Parmaklarımızın ana hatlarıyla aynı yapıya sahip olmaları bir kanundur. Bu kanun her insana tatbik edilmiştir. Ama parmak izlerimizin birbirinden farklı kılınmaları bir namus olarak düşünülebilir. Bahar, yer çekimi, güneş ve bahar, yer çekimi, güneş cazibesi bu alemde hükmeden fıtri şeriatın birer kanunu, birer meselesidir. Bunun yanında annelerin şefkat sahibi olmaları, yavrularını böylece bağırlarına basmaları da bir kanundur. Ama bunun yer çekiminden farkı da açıktır. İşte madde aleminden uzak ve yer çekiminden daha latif olan bu ilahi esas bir namus kabul edilebilir. Allah yavruları böylece annelerine bağlamayı irade etmiştir. Bu yönüyle namusun iradeden olduğu söylenebilir. Diğer kanunlar da yine ilahi iradeyle vücut bulmuşlardır. Ama şefkatte tabiattaki zahiri sebepler ve kanunlar söz konusu olmadığından irade daha açık olarak kendini gösterir. Toplum hayatımızı ayakta tutan hürmet, merhamet, acıma gibi esaslar da birer namus olarak kabul edilebilir.